Herkese merhaba. Bugün sizi İtalya'da küçük tatlı bir şehire götürüyorum. Romeo ve Juliet'in aşkına ev sahipliği yapmış olan Verona'ya gidiyoruz hep birlikte. Güne benim odamın manzarasıyla başlıyoruz. Her sabah uyandığımda bu manzaraya bakmak bana çok iyi geliyor. Yeşillik ve önünden trenlerin geçtiği bir pencerem var. Birazdan başıma geleceklerden habersiz bir şekilde yatağımı topluyorum. Evden çıktıktan sonra trenime yetişmeye çalıştım ama yetişemedim asla. Arkadaşlarım benden önce gittiler. Neyse ki bir sonraki tren de hemen kalkıyordu. Milano'dan Verona'ya 2,5 saatlik tren yolculuğuyla ulaşabilirsiniz. Ben o kısımlarda çok koştur koştur hareket ettiğim için video çekemedim. O yüzden hop diye birden Verona'da buluyorsunuz kendinizi videoda. Tren biletleri 12-15 euro arasında değişiyor genelde. Bu dönemden döneme veya seçtiğiniz saate göre fiyatlarda ufak oynamalar olabiliyor. Ben 12 euroya almıştım biletimi. Tabii bu sadece gidiş, dönüş için de ayrıyetten 12-15 euro bandında bir bilet almanız gerekiyor. Verona günübirlik geziler için çok uygun bir şehir bence. Şehir oldukça küçük, sokakları oldukça dar. Şehrin içinde toplu taşıma veya özel araçlar görmeniz pek mümkün değil. Çünkü yollar, sokaklar çok dar olduğu için araçların geçmesi pek mümkün olmuyor. Eğer siz de benim gibi yürüyerek bir şehri keşfetmeyi seviyorsanız Verona'ya bayılacaksınız. Şimdi sizi Milano'daki yakın arkadaşlarımdan ikisiyle tanıştıracağım. Verena ve Yusuf. Genelde etkinliklerimizi birlikte yapıyoruz ve onlarla vakit geçirmeyi gerçekten çok seviyorum. Ve onları bu videoyu çekmeden önce Türkiye'de ünlü olacaklarını söyledim. Onlar da bu teklifimi kırmadılar ve kabul ettiler. Tren durağından indiğinizde ve şehir merkezine doğru ilerlediğinizde bir sürü kafe göreceksiniz. Size tavsiyem oralarda oturmamanız çünkü oralar tren durağına yakın olduğu için fiyatları diğer yerlere göre daha yüksek oluyor. Verona'da da karşıma bir Türk restoranı çıktı. Gerçekten Türkler her yerdeler. Bu küçücük şehirde bile bir Türk restoranını görmek beni mutlu etti. Normalde bir yerlere gezi düzenlediğimde özellikle günübirlikse kesinlikle plan yapardım. Fakat biz buraya gelmeden önce hiçbir şekilde plan yapmadık. Tamamen spontane bir şekilde şehri gezdik ve yine de çok güzel vakit geçirdik. Çünkü Verona şehri size zaten gezilecek yerlerini gezdikçe gösteren, zaman zaman gösteren bir şehir. Şehir çok küçük olduğu için siz zaten o önemli şeylerin hepsine bir şekilde rastlıyorsunuz. Şehri keşfederken zaman zaman dar sokaklarında kaybolabilirsiniz. Ama gerçekten bu şehirde kaybolmak bile çok keyifli. Çünkü hep tarihi binaları görüyorsunuz, tarihi caddeleri görüyorsunuz. Şehrin simgelerinden biri olan Verona Arenası'ndayız. Burası M.Ö. 30. yılda yapılmış ve gerçekten inanılmaz, nasıl bu kadar iyi korunmuş, hala ayakta olabilir.
Yemeğimizi yedik. Yemeğimiz içinde toplam yaklaşık 3 kişi 50 euro ödedik. Burada da fişi görebilirsiniz zaten. Bence fiyatı turistik bir bölge için gayet iyiydi ve oldukça lezzetliydi. Verona'da aynı zamanda şehrin içinde pazarlar kuruluyor ve bu pazarda daha çok maske satışı gördüm ben. Böyle kendileri süsledikleri, böyle maskeli balolarda kullanabileceğiniz tarzda çok güzel maskeler satıyorlar. Gördüğünüz gibi İtalya'da da aslında tarihi binaların, yapıların üzerine kendi isimlerini yazmak çok meşhur. Sadece Türklere özgü bir şey değilmiş. Verona şehri aynı Eskişehir gibi bir nehirle ortadan ikiye ayrılıyor aslında ve şehrin diğer tarafından diğer tarafına geçmeniz için köprü kullanmanız gerekiyor. Bu köprüden geçerken de şehri çok güzel gözlemleyebiliyorsunuz. Verona şehrinin dünyada bu kadar ünlü olmasının sebebi Romeo ve Juliet'in aşk hikayesinin burada geçiyor olması. Şehrin pek çok yerinde Romeo'dan ve Juliet'ten aslında izler görebiliyorsunuz. Ve kaleye ulaştığınızda çok güzel bir şehir manzarasıyla karşılaşıyorsunuz. Aynı zamanda burada keman çalan bir ablamız var. Sonrasında Piazza Dante'ye geldik. Burası yine şehrin içinde güzel bir meydan. Burada da sokak sanatçıları var. Heykeller, eski binalar aynı şekilde.
Günün sonunda o kadar yorulmuştum ki video çekememiştim. O yüzden direkt Verona akşam şehir turuyla sizi yalnız bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıya Verona için link bırakacağım. Eğer seyahat etmeyi planlıyorsanız Verona'ya, o link size oldukça yardımcı olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol seyahat etmeyi unutmayın.